Dur.
Dur be.
Hı.
Ben seni çok seviyorum.
Hı.
Emre öğretmenim ne olur gelin.
<laughs> Sen buraya gidiyorsun değil mi? Bu okuldasın değil mi? Numaran kaç oğlum senin ya? Ne zaman söyleyeceksin şu numaranı bana Dursun ya? Hı?
Öğretmenim Allah'ın izniyle Allah benim numaramı verirse söylerim.
Hı. Hı.
Vermiyor ki.
<laughs> Allah vermiyor değil mi? Yoksa okul vermiş.
He.
Peki.
Allah'ımıza bağlı.
Allah'ımıza bağlı. Peki. Senin sınıf öğretmenin kim Dursun ya? Hı.
Yücel Biçer.
Yücel Biçer değil mi?
Hı hı.
Okuldan sonra nereye gidiyorsun sen?
Okuldan sonra eve gidiyorum öğretmenim.
Hı.
Çantam var. Çantamı bırakınca arkadaşımla oynuyorum.
Hı. Peki oldu. Hadi görüşürüz. Bir de el salla Emre öğretmenine. Tamam.